Nakiş.
Hı.
Dün gece babam bir şey yaptı mı sana?
Ay yok canım. Ne yapacak?
Yüreğine bombayı koydu, onu biliyoruz da hani bir teklif falan.
Ay ne teklifi? Ya daha ortada bir şey yok. Ama şeye çağırdı. Hıdrellez'e.
Hii, oldu mu o kadar? Bak bu evde akıl kalmadı bende. Mahallede olsam unutur muyum?
Neyi?
Hıdrellez'i.
Hı.
Siz kutlamaz mısınız?
Hayır. Kutlayacak o kadar çok şey var ki o da eksik kalsın.
Ama en azından bir evde temizlik yapmak lazım. Yoksa uğramaz Hızır Baba buraya.
Hızır Baba mı?
Ha?
Ben hep dedim. Evin bereketi kaçar dedim.
Hı?
Ya hiç değilse bahçedeki gül ağacına dilek dileyelim asalım dedim.
Ya mesela bizim Kobra öyle aldı arabayı. Böyle yere taşlardan araba resmi çizdi. Birkaç aya çekti altına bir tane.
Ha, keşke bir köşk, bir yazlık, ne bileyim bir yat falan çizseydi. Madem çizince oluyormuş.
Ama bakın siz böyle konuşursanız Hızır Baba'yı çok üzersiniz.
Hı.
Şu konuyu kapatabilir miyiz? Yani gerçekten saçma sapan şeylerle uğraşmaktan çok sıkıldım.
Başka ne yapardınız siz Hıdrellez'de? Yani diyelim ki iki insan birbirini seviyor. Mesela.
O zaman kavuşma dileği dileyip ateşin üstünden atlarsın. Bizde hep Cihan yakar ateşi. Böyle kızıl kızıl. Böyle biz de dilekler tutup üstünden atlarız. Şarkılar söyleriz falan. Bir keresinde Cihan hastalanmıştı da gelememişti. Babam yakmıştı ateşi.
Burhan Bey de ne güzel yakmıştır ateşi.
Yok. Hiç güzel yakmadı. En güzel Cihan yakar.
Nasılsınız hanımlar?
Ha?
Naber Nakiş? Naber şoför Nebahat?
Levent? Evde çok sıkıldım. Biraz yürüyüşe çıkalım mı?
Tamam olur ama önce bir Hasret'le konuşmam lazım.
Tamam.
Benle.
Hı hı. Seninle aynı kafede buluşalım mı yarım saat sonra?
Tamam.
Hadi aşağı inelim.
İnelim.
Bir şey mi oldu Saim Hanım?
Yok yok bir şey Koray.
Ah, Saime Hanım geri mi döndünüz?
Alışveriş listesini unutmuşum da. Siz arabayı almıyor musunuz?
Aa yok, şurada Levent'le bir kahve içeceğiz.
Hı hı.
Kadriye abla, biraz çabuk olsan.
Gülnaz abla telefon var. Telefon var Gülnaz abla, Gülnaz abla.
Ulan bu mahallenin en çok kazanan adamısın ha Şoparişko. Gülnaz abla telefon ver sakal. Gülnaz abla telefon ver sakal. Canlı haberleşme ağı.
Her yöne bir dondurma. Şoparişko hesabı.
<laughs> <laughs>
Tabii Anadolu Sufi müziği üzerine ciddi çalışmalar var ama yeni bir çalışma yeni bir ufuk derler.
Murat Bey, internette bir şeye bakabilir miyim?
Tabii tabii tabii. Evet. Hı hı. Evet, aynı fikirdeyim. Kesinlikle katılıyorum.
Sağ ol bana yardım edeceğin için.
Bana bak. Ben kendin ol gurusu falan değilim. Aklım neye ererse onu söylerim ona göre.
Hı, tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya zaten bir kalpten söyleme meselesi vardı. Nereden çıktı şimdi bu?
E bizde herkes kalpten söyler. Bak beni oraya götür. Gör bak nasıl ciğerden söylerim. Burada da söylerim ama tam öyle olmuyor işte.
Senin her zaman için mahalledeki gibi söylemen lazım. Her zaman. Yani kendini hep mahallenin içinde, kendin gibi hissetmelisin.
E o zaman mahalleyi yanımda taşımam lazım. Nasıl olacak? Mahallenin taşlarını, ablamın gülüşünü, Cihan'ı, klarnetinin sesini yanımda mı taşıyacağım?
Taşısan iyi olur ama değil mi?
Hı.
Ben ciddiyim. Hadi sen okul için hazırlan. Benim bir işim var.
Okul mu?
Hı hı. Söylemeyi unuttum değil mi? Murat okulda çalışma için yer ayarlamış.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Onunla konuşayım ben o zaman.
Yok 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 yok. Sen rahat bırak. Onun çok sıkıcı, yani çok önemli işleri var. Sen okul için hazırlan, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bence Sufi müziği güzel bir doktora tezi konusu. Tavsiye ederim. Tamam. Görüşürüz. Saima Hanım, yardımcı olmamı ister misiniz?
Yo hayır, teşekkür ederim. Bitirdim ben işimi. Sağ olun Murat Bey.
Murat Hoca! Murat Hoca! Murat Hoca! Biz Levent'le okula gidiyoruz.
İyi tamam, bağırma, kulaklarım işitiyor.
Aman ne bileyim duymazsın diye işte.
Hiçbir şey anlamadım.
E sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ki. Levent'le diyorum. Okula gidiyoruz diyorum. Sen demişsin.
Evet.
Dedin mi?
Dedim.
İyi okulda görüşürüz o zaman.